Alemlerin Rabbi olan Allah eksiklikten münezzehtir. Rabbimiz rahmetiyle üzerimizdeki nimetini tamamlasın ve bizi ancak doğru konuşanlardan kılsın. Kuşkusuz ki onun kuvvetinin, kudretinin yetmediği hiçbir şey yok. Ama bir şey istediği zaman ona ol der ve o da olur. Gerçekten Allah'tan daha çok sözü yerine gelen hiç kimse yoktur. O yüzden biz Rabbimize güvenelim, dayanalım, ona sığınalım. O bir şey istediği zaman ona ol demesi yeterlidir. Rabbimiz sadece doğru konuşmayı lütfetsin. Geçen zaman diliminde Allah'ın takdiriyle birçok videolar paylaştık, biriktirdik, yazılar paylaştık, biriktirdik. Daha görmediğiniz birçokları da var. Rabbimiz bu daha konuşmadığımız çok fazla konu var. Yani Rabbimiz her şeyin en iyisini bilir. Muhtemelen elbette ki imtihan dünyasının kusursuz bir şekilde işlemeye devam etmesi için birçok şeyde tartışma konusunda bırakacaktır. Ki şu anda mevcut haliyle de zaten yığınla tartışma konusu var, gruplaşmalar var ki Allah bize gruplaşmayı, sakın gruplaşmaya gitmeyin. Bunu yasaklamıştır. Yani gruplaşayım ben şöyle bir ayrı grup halim. Hayır, Müslümanların tamamı bir grup. Eğer ki sen bu kafan bu yönde değilse işte bizim şu grup, bizim şu kol doğrudur, diğer bütün kollar yanlıştır havası kesin bir şekilde şeytanın bir hilesidir. Şeytanın bir davetidir. Şeytan davet ettiğinde sadece senin ayağın kaymasını gözetir. Sana böyle olağanüstü illa bir çirkinlik yapmana da gerek yok ki Adem Aleyhisselam kıssası bunu konuştuk. 1, 2, belki 3 videodu ama çok başka konular da araya girdi sadece. Kısmen konuştuk. Şimdi inşallah ki bu Araf suresindeki bu bölümü niyetlendik ki tamamlayalım son öncesinde hatırlayarak. Zira bizim gerçek anlamda birinci düşmanımız şeytanı çok iyi tanımaya ihtiyacımız var. Bir tanesi dün akşam aşırı şekilde şeytana peşine tamamen takılmış, ateş karşılığında uşaklık yapan, ne yaptığını bilmez bir kimse. İşte buna Allah'ın izniyle Bir şey yazmış işte, kurtuluş İslam'da değil, haşa, İslam'dan kurtuluştadır. Yani İslam'dan kurtulmayı, yani ne demek bu? O sapkınlığı, o geçici olduğu kesin olan dünyadaki az zevklere dalmayı kesin başarı zannetmek bu. Kurtuluşu bunun içinde ve bunun <laughs> Allah men ettiği ne kadar şey varsa bu hani ahireti zaten mahvediyor, elinden alıyor. Dünyada da sadece senin zamanını çalıyor ekseriyet, kimi bir içinde zevkler verse de sağlığını bozuyor, aklını bozuyor. İşte içki gibi, uyuşturucu gibi çok çekici şeyler, örnek veriyorum. Alışan için, alışmayan, bunun zararlarını bilen ve bundan tiksinen elbette ki ne kadar çirkin bir şey olduğunu aslında yani kendini eziyet ederken bir yandan da o aldığı zevki, hazı, işte neyse kafasını uyuşmasını <laughs> yani düşünün, yani bir kafasını hücreler ölüyor orada, algıları gidiyor, nice bilgiler siliyor, nice şeyler, anılar, değerler mahvoluyor, paramparça oluyor. O bunu marifet zannediyor, canavarlaştırıyor, bir konu üzerine bir şeye taptırıyor, işte kendi yaratılış amacını tamamen unutuyor. Ve bu yani bütün, yani bugün örnek veriyorum, Allah'ın men ettiği sapkınlık, işte bu azgın sapkınlar, haşa, bu Allah'ın yaratmış olduğu fıtrat, eş harici başka her türlü ilişkilerin her türlü boyutu, bunlar sapkınlıktır. Bunlar baktığın zaman insanın gerçek anlamda hayatını perişan bir hale sokan, hiçbir düzen bırakmayan, işte soyu kurutan, nesli kurutan, şerefi, haysiyeti, arı, değerleri, insanın var, insanı insan yapan değerleri al aşağıdan, ister inanıyorum da ister inanamıyorum da ki bunu bizzat görebilen, tamam kafası körelmişler hariç bunu gözüyle görmek gibi, görüyormuş gibi, önündeymiş gibi görebilir. Eğer dürüstse, samimiyse. Yani Allah zaten ancak insana zarar veren, insanı kemiren, insanı mahveden, al aşağı eden, o yaratılmış değerini elinden alan o pisliklerden men ediyor. Yani bunlara özgürce atlamayı, Allah'ın işte vaktini doğru değerlendirmek, boş şeylerden her türlü sohbet, bilmem oyun, bilmem TV, neyse her türlü boş işte Allah men eder. Ancak faydalı işlerde aklını çalıştır, zamanını geçir, hiç kimseden korkma Allah'tan başka. Yani bu kadar büyük bir izzet, bundan daha büyük bir özgürlük yok. Yani sen bugün dünyanın en büyük Hali en kendini süper güç zanneden o dünya devletlerinin liderleri dahi yığınla, korumayla, korkudan titreyerek hayat sürüyorlar. Yani bu en büyük nimet olan Allah'tan başkasından korkmama ve gerçekten o hak olan ölüm, Allah'ın dilediği dışında ölüm yok. Yani bu başlı başına şu hayatı bambaşka bir boyuta yaşama dönüştürüyor. Şu iki olay, yani içeriğini doldurduğumuzda ahireti, akıbeti, diğer yığınla kalbi ferahlatan olaylar, nurlar, işte zararlardan sakınıp o pislik insan hayasını, şerefini alaşağı eden o pisliklerden uzaklaşıp ancak değerli, ancak faydalı, ancak insanların faydasına, kendine faydalı işler üzerinde Allah bir hayat emreder. Bunu bozan, bunu tutmayan, kendini İslam'a nispet eden beyinsiz ikiyüzlerin İslam'la ne alakası var? Yani ki hiç kimse az aklı olan, dürüst olan kimse yalancılara bakıp hakikati yalan saymaz. Bu ancak enayiliktir. Bunun hakla hiçbir alakası yoktur. Yani bunu kurtuluş demiş bu akılsız, bunu Allah'ın izniyle dedim. Yani bekleyeceğiz, göreceğiz nihayetinde ve Allah'ın emirlerini hatırlattım. İşte bu da altına yazmış işte. Siz ancak işte Müslümanlar böylesiniz, korkutuyorsunuz ancak diye. Yani eğer gerçekten korkuyorsan ne ala? Allah'ın ben hakikati ancak ortaya söyledim. Yani Allah kesin bir şekilde sana hayatı vermiş, vakti geldiğinde canını alacak ve sen bu nankörlüğün bedeli olarak bunun üzere cehenneme sürtülenlerden olacaksın. Bu senin annenin babanın eğer kaynayan, önünde kaynayan bir fokur fokur kaynayan bir şey varsa, <laughs> volkan gibi kaynayan bir ateş varsa zaten ondan korkman gerekir. Yani biri sana bunu haber veriyor önünde, sen de ona sürükleniyorsan ve uyanmana, oradan kurtulmana, durmana, o sürüklenmeyi terk edip durdurmana, durduracak adımı atıyorsan, kalbin temizse Allah lütfeder. Yoksa istediğin kadar ben sürüklenmiyorum, ben zaten farkında dahi olmasın, kendine esas üzere zannedersin. Ve uyanıyorsan böylece Allah'ın izni olup Allah lütfettiğinde, işte sen o adam, o sana onu o korkuyor, işte o kişi sana işte her ne yerine koyuyorsan o dünyadaki sana en büyük iyiliği, annenin babanın hiç kimsenin sana yapmadığı iyiliği yapıyor demektir. Bunu dürüst olan ancak değerini bilir ki hakikat Zaten ortada uyanan kendisi uyanır. Şimdi bir tane yaşlı da bir tane kıssa anlatmış bir insan. İşte bu yaşlı bilmem eşi vefat etmiş, sonra kendisi huzur evine gitmiş ve bir konuya girmeyeceğim detaylı ama genel itibariyle işte böyle hayatın nasıl keyif aldığını, işte odasını ön yargıyla bakıp işte odasını daha görmeden beğendiğini söylemesi insanlara ilginç gelmiş. İşte ben işte mutluluğu bir şeylerde aramıyorum. Mutluluğu önceden şey yapıyorum, kabul ediyorum. Bu yüzden odamla mutlu oluyorum gibi basit bir şey indirgemiş hayatın işte özeti gibi böyle bir kısa diye. Ne kötü dedim. Yani insanın gerçekten koca aslında gerçekte çok kısa ama bir imtihanda olduğunu hakikaten anlamak ve gereğini tutmak için yeterli olan koca bir ömür. Koca bir ömrün ancak Allah ile olursan Allah sana bu dünyada da istediğin, sana ihtiyacın olan her şeyi hemen dibinde olan ölüm ve baki olan hayatta da çok daha fazlasını lütfeder. Eğer Allah ile olursan, daima Allah'ın rızasını ararsan. Yani bir insanın bunu anlamadan koca bir ömür tüketmesi ne kötü. İşte bunların temeline indiğimizde şeytanın bizi olaylar süslemesi, bizi aldatmak için ayağımızı kaydırması, onun o ayağın kaymasıyla artık düşmemiz. Eğer ki dürüstsek, samimiysek düştüğümüzde fark ederiz. İşte burada Adem Aleyhisselam ve eşinin fark edip tövbeyle Rabbine sığınıp artık onu da bağışladığı gibi. Ama bu samimiyet Rabbimiz bize belli oranda çok sınırlı da olsa bir seçim hakkı vermiştir. Biz bu seçim hakkını Allah'a sığınıyor muyuz, sığınmıyor muyuz? İşte bizim esasında bizdeki güç bu kadar. Daha fazlası veyahut o olan da yok olup başımıza bela olmasının şey burada. Biz Allah'a gerçekten bize sığınıyor muyuz, yardım diliyor muyuz, ona yüceltiyor muyuz? İlahlığı nefsimize, ona buna, şeytana, saçmalıklara mı bırakıyoruz? Alemlerin tek gerçek ilah olan Allah'a mı bırakıyoruz? İşte gerçekten kurtuluşa eren ve daha beter zillete düşen arasındaki temel fark bu. Yemin olsun sizi yarattık, sonra size şekil verdik, sonra melekler için Adem için secde edin dedik. Yani Adem burada bir tane o gün videoda işte çocuk konuşuyor. Oraya çok fazla girmeyeceğim ama diyor ki işte Adem'e tapın dedi diyor. Bilgisizliğinden. Hayır, burada Adem'e tapmak gibi Adem'e kendisine secde etmek yok. Bunu hızlıca altını karalayalım. Allah kendi elleriyle zaten söylüyor başka ayette, Sad suresindeydi. Bunu açık bir şekilde söylüyor. Ellerimle yarattığımda secde etmene engel olan nedir diye. Yani elleri Allah'ın burada davet ettiği şey o yaratılış, kendi elleriyle yarattığı, ruhundan, nefesinden üflediği O değer, yani Allah kendi işine, emeğine, o yüce yaratılışına secde istiyor. Yoksa yarattığı o şeye değil. Yani bunu arada Adem'in kendisi değil. Bunu aradaki farkı gözetelim. Artık melekler için hem artık secde ettiler, iblis dışında secde edenlerden olmadı. Dedik sana engel olan nedir secde etmene sana emrettiğim zaman? Ben daha hayırlıyım dedi. Beni ateşten yarattı, onu çamurdan. Yani kendi yaratılışını hayırlı buluyor. Ben Türk'üm, ne mutlu Türk'üm, ne mutlu Kürdüm, Arap'ım, İngiliz'im, Amerika, İsrail'im, Çinliyim, bunlar Rus'um diye övünen beyinsizler şeytanın aldattığı zıvanadan çıkan beyinsizlerdir. Hiç kimse milliyet, ırk olarak bir üstünlüğü yok. Kim gerçekten Allah'a teslim olur, ona geldiğinde doğrunun değerini bilirse o kendi değerini üstüne çıkarır. Bunun için de hiç söylemesine gerek yok. Ben senden üstünüm. Bu gene şeytan şey olur. Bu bekler, doğru yolu tutar ve baki olan hayat, olan gerçek hayat olan ahirette bu ortaya çıkar. Yani bu üstünlük tek takvada Allah'a karşı haddini hududunu bilmektedir. Dedi öyleyse artık in, senin için orada büyüklenme olmaz. Artık çık çünkü sen alçaklardansın. Yani kim bu milliyetçilik dediğimiz pisliği yaparsa bu hani kendi ırkını ırkından dolayı üstün görme gibi bir pisliği yaparsa, milliyetçilik kimileri farklı anlıyor. İşte örnek veriyorum, toplumunu düzenli tutmak, bir arada tutmak, fitnelerde arındırmak, böyle kibir gibi, ego gibi böyle saçma salak şeytan yollarında değil de bir birlikteliği sağlamak, işte düşman kafirle düşmana karşı bir olmak, yani bunu yumuşatıp tevil ettiğimizde bu kabul edilebilir tarafı var. Ama genel itibariyle algılarda anlaşılan işte benim kavmim işte bu kavim zaten üstündür. İşte bu şeytan tam olarak işte ben zaten ateştim, benim bu yüzden zaten üstünüm demekle aynıdır. Bu ikisinin arasındaki farkı da o şu farkı ayırıp yol alanlara birbirinden şey yapsınlar, sözleri ona göre kendi paylarını alsınlar diye açıkladım. Senin orada büyüklenme söz konusu da olamaz, artık çık çünkü alçaklardansın. Dedi bana mühlet ver, dirilecekleri güne kadar bana mühlet ver. Bunu zaten videolarda konuşmuştuk. Bunun demek ki işte burada melekleri secde et kısmında daha fazlası konuşulduğunu zaten bir önce bazı yerlerde söylüyor. İşte Subhaneke la ilme lena, Subhan sen her türlü eksiklikten münezzehsin, hiçbir bilgi olmaz benim. İlla ma alemtene, bildirdiğin dışında inneke kuşkusuz sen, inneke entel alimul hakim, sen hikmet sahibi bilensin. Yani burada fazlası konuşulduğunda biz böylece anlıyoruz. Bana süre ver, şüphesiz sen mühlet verilenlerdensin diyor.
Beni azdırmana karşılık bu da işte kadercilik, ben kader mahkumuyum diyen o beyinsizlerin aynı şeytanın bu beyinsizliğiyle aynı hale düşüyor. Zira Allah hiç kimseyi zulmetmez. İnsan kendi günahını kendi elleriyle kazanır ve belasını da kendi bulur. Allah ancak bir takım zorluklar imtihan etse de o aslında tevekkül, sabreden için ancak derecesini arttırmak, o günahlarını örtmek içindir. Yani kader mahkumuyum diye bir şey yok. Kader Allah kimseye zulmetmek üzere yaratmaz. Bu şeytani bir sözdür. Burada da aynısını söylüyor. Beni azdırmana karşılık onların doğru yoluna oturacağım. Sonra elbette onları geleceğim önlerinden, arkalarından, sağlarından, sollarından bulamayacaksın. Onların çoğunu şükreden. Bu o gün gece kurcalarken böyle birden önüme çıktı ya Rabbi, bir baktım ne kadar çok şey olmuş. Yani o çıkıyor mesela açık seçik şeytan kılığıyla. Yani onu biz şeytan olarak kabul etmemizde beis yok. Öyle tasavvur etmişler. Gerçekte öyledir değildir, onun da önemi yok. İşte çıkıyor, kupayı veriyor. O videoyu mutlaka izleyin inşallah. Onunla alakalı geniş uzun bir video yaptık. Yani şeytan işte al böyle diyor. Bak onların önlerine arkalarına geleceğim, sağlarına sollarına geleceğim. Onlar çok artık kendini şeytanın peşinde gitmeyi marifet zanen beyinsizliği o derece çürümüş bir toplum, bir yığınla insandan söz ediyoruz. Baş düşmanımız bizi and içmiş, bizi Allah'a bizim verdiği o değeri alaşağı edip kendisine daha aşağı bir duruma sürüklemeye. Yani burada şeytan ne yapıyor? İnsanı kendisinden daha aşağı, bunun için yani kendini yine aldatıyor bir şekilde kurtulurum diye, ama cehennemi <laughs> yani normalde göze alınacak bir tarafı yok ama o beyinsizliği dahi yapıyor ve helak, yani kendi helakını göze alıyor ki o ben ondan hayırlıyım sözü, yani kendinden aşağı bir duruma düşürmek için gece gündüz çalışıyor ki bunun için de işte tövbe ediyor, insana inkar ediyor, insan küfre saplanıyor, diyor ki ben Allah'tan korkarım, alemlerin Rabbi Allah'tan korkarım, senin yaptığından beriyim diyor. Ama işte şeytanın, tıpkı şeytan kendini aldatan insanları yanına cehenneme koştuğu gibi o da kendini aldatıyor. Cehennemin ortak noktası insanların kendini aldatmasıdır. Ne yazık ki şu anda şu iddiası çoğu insan üzerinde gerçekleşmiş durumda. Ama temiz kalpler inşallah ki daha uyanacak ve biz buna karşı nihai galibiyeti kazanacağız. Dedi oradan çık, kınanmış yok olmuş olarak yemin olsun kim sana uyarsa onlar da elbette cehennemi sizden, hepiniz cehennemi sizle dolduracağım diyor. Kim sana uyarsa hadi git, size cehennem var. Ey Adem, yerleş sen ve eşin cennete ikiniz ve dilediğiniz yerden yiyin, şu ağaca yaklaşmayın, zalimlerden olursunuz. Yani burada kim bir algı var, çok önemli. Şurayı inşallah ki altını karalayalım. Yani Adem Aleyhisselam eğer ki öyle bir şey olmasaydı biz böyle bir imtihan içerisinde olmayacaktık. Biz Adem Aleyhisselam deyince Bütün insan nefsi olarak anlamalıyız. Yani bu bir kişinin kusuru başka biri çekmiyor. Bu Adem deyince insan nefsi olarak anlamamız önünde hiçbir beis yok. İnsan nefsinin kendisi. Yani burada biz kesin bir şekilde kim olursa olsun ben olsaydım düşmem diyen hiçbir insan bulamazsın. Hiçbir Resul, Nebi, hiçbir tanesini bulamazsın. Ben buna düşmem. Zira insanoğlu o kadar yığınla hatalar yapıp onun acısını yaşadığı halde yine düşebiliyor, yine ayağa kayabiliyor. Yine Allah işte bunun için belli bir süre vermesi de Allah'ın rahmeti, şanı, yüceliğindendir ve sonradan artık imtihanı bitirmesi de Allah'ın insana acıması, şefkatinden ve artık insanın haddini, hududunu bilmesi için bu imtihanın olması bunun için çok önemli. İnsan yoksa haddini, hududunu bilmez, kendinden, iblis gibi kendinden, marifeti kendinden zanneder ve böylece Allah'ın zaten hoşlanmayacağı bir tip olur, bir tavır içerisine girer. Bu da Allah hoşlanmadığı bir tavrı, bir tipi neden baki güzelliklerin içerisinde yaşasın, helak eder, atar buraya. Yani Allah bunu Allah insana belli bir tercih hakkı bırakmıştır ve o tercih hakkını en güzel şekilde kullanınca onun hoşnutluğunu kazanmış oluyorsun. Yoksa onun hoşnutluğunu kazanmıyorsun. Helaktan başka sana yaraşmıyor ki öncesinde çok şiddetli layık olduğun cezayı da çekiyorsun. Bu zulüm yapanlar onlar ne yapacaklar? Yani burada biz Adem o nefis olarak da anlamamızda bir iş yok. O şeytandan temel farkı o yanılgıya düştükten sonra birazdan inşallah ona geleceğiz. O şeytanın sürdürdüğü inattan ayrı olarak tövbeye yönelmesi, halini düzeltmeyi istemesidir. İşte şeytanla şey arasındaki insanın şeytandan hayırlı olan tarafı da tam olarak burasıdır. Ama çoğu insan şeytandan hayırlı değil, ondan daha aşağı duruma kendini atıyor. O şeytanın vaadini, Allah'ın vaadi o kadar nimetlerine nankörlük ediyor. Allah'ın vaadi o kadar baki hayatı şeytanın az bir süsüne, az bir yalanla tercih ediyor. Ondan aşağı duruma kendini düşürüyor. Yani insan zaten burada imtihanda. Yani insan şu imtihanı geçecek, o baki olana ondan sonra erişecek. Ki bu imtihan şimdi bir ağaçtı, şimdi örnek veriyorum çeşitlendi. Buna göre de Allah argümanlar, nimetler, zaman verdi. Buna göre de imkanlar verdi. Yani Adem Aleyhisselam biz ondan daha şanssızız, o daha şanslı, biz olsaydık öyle bir şey yok. Bu hesapların hiçbir tutarlılığı yok. O hepimizi temsilen doğrudan insan olarak anlamamızda bir beis yok.
Ağaca yaklaşmayın, zalimlerden olursun derken vesvese verdi o ikisine şeytan göstermek için o ikisinin örtülmüş olan çirkin yerlerini ve dedi ikiniz Rabbiniz bu ağaçtan yasaklamadı. Olursunuz iki melek veya ebedi kalanlardan olmanız dışında. Yani burada Allah Adem Aleyhisselam doğrudan bu imtihan cennetidir. Yani cennet dediği burada işte bildiğimiz anlamıyla baki olan cennet değil. Bu da imtihandadır. Yani cennet nedir? Yani burada bir şey yok. Rızık sıkıntısı yok. Açlık sıkıntısı yok. Hani bu dünyada insanoğlunun en büyük ağır imtihanlardan bir tanesi o halidir. Başına bela olduğu düşmanlardır, o sıkıntılardır, açlıktır, korkudur. Bunlar yok. Yani sen bir halin, evin, barkın, evin, yurdun, rızkın daima yerinde. Yani imtihan o boyutu yok.
Bu da kitabımı.
İşte burada da
Bu da kitap.
diyor ki doğrudan siz işte bu imtihanı da siz doğrudan şey olursunuz. Hani doğrudan o hayata, o şeye kavuşursunuz, imtihanı başarıyla geçersiniz gibi bir yalan ortaya atıyor.
Uyanımı okuyor. Bismillah.
Ve ikisi gerçekten ben size elbette nasihat ediyorum.
Yürühme. Yürühim. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve kasemehuma inni lekuma leminen nasihin. Ve ikisine yemin etti gerçekten size elbette örteceğim diye. Ne yapıyor Musab?
Kur'an'ımı okuyor.
Ay.
Bak Kur'an işte.
Kur'an değil o. O bir kitap. Ajanda.
Kur'an'ımı okuyor.
Ha. Büyüyünce Kur'an oku ve Allah'a itaat et, Resulüne itaat, tamam? Ha.
Nerede okuyor?
Gürültü yapma şimdi, burayı bitireceğim, tamam? Tamam yani.
Ah, Kur'an.
Gürültü yapma, tamam?
Bak Kur'an'ım düşüyor.
Böyle, böyle yapma, bu düşmez. Heh.
Kur'an'ım kapandı.
Tam gürültü yapma yeğenim bak. Dur.
Ayakta Bismillahirrahmanirrahim.
Gerçekten size öğüt veriyorum dedi.
Ayakta.
Yeğenim sakin ol. Bak Kur'an okuyorum. Kur'an okurken biz ne yapacağız?
Ben de okuyorum.
Kur'an okurken ne yapacağız?
Ben Kur'an okuyorum.
Kur'an okumuyorsun. Bu Kur'an değil. Bu ne?
Ben
Ajanda bu.
Kur'an okuyorum.
فَدَلَّاهُمَا بِغُرُورٍ فَلَمَّا ذَاقَا الشَّجَرَةَ بَدَتْ لَهُمَا سَوْآتُهُمَا وَطَفِقَا يَخْسِفَانِ عَلَيْهِمَا مِنْ وَرَاقِ الْجَنَّةِ وَنَادَاهُمَا رَبُّهُمَا أَلَمْ أَنْهَكُمَا عَنْ تِلْكُمَا الشَّجَرَةِ وَأَقُلْ لَكُمَا إِنَّ الشَّيْطَانَ لَكُمَا عَدُوٌّ مُبِينٌ.
Kur'an yayayım. Kur'an yayayım ver bana. Kur'an. Şeytani yazayım. Bismillah.
Artık aldattı ve onları düşürdü.
Bismillah.
Ayağını kaydırdı.
Bismillah. Şeytani yazayım.
Onların o büyüsünü. Yani burada siz bir takım çabuk bir şekilde hemen
Bismillahirrahmanirrahim. Ayın
Bir şeylere ulaşayım, az bir zevki, az bir kazancı siz Allah'ın o koyduğu, size koyduğu hududu önüne geçirirseniz ayağınız kayar.
Mika Abu uyandı.
İşte bu ayağın kayması budur. Burada budur. Ya tövbe yarabbi.
Ami çocuklar.
Anneciğim bir sakin olun burada.
Aa, bismillah.
Musab. Yeğenim sakin ol.
Bu da uyanmış.
Heh, tamam oku. Ama şey yap, gürültü yapma. Tamam. Yavaş yavaş oku. İkisi tattı ve ağaçtan ve göründü. O ikisine çirkin yerler göründü ve başladılar ikisi yama yapmaya üzerlerine cennet yapraklarıyla.
Bismillah.
Yani burada daha önce bir videoda konuştuk.
Rahman. Rahman.
Allah'ın izniyle bu ağaç insanın aklının başından alan bir işte esrar bir ağaçtır.
Rahman. Rahman. Rahim.
Uyuşturucu ağaçları vardır.
Bismillah.
Doğrudan alkollü meyveler de vardır.
Rahman. Yulaqalım.
Ve mesela <laughs> hayvanları yiyor ve ayakta duramıyorlar.
Bismillah.
Ve bu işte bir günah, işte bütün kötülüklerin daha da önünü açan bir alkol daha bin beter kötülükler anası diyor yani gerçekten ciddi anlamda daha beter kötülükleri kolayca yaptığını hiç anlamadan buluyor insan kendisinin içinde.
Rahman. Uyanmak kuyan. Kuyan okuyorum. Bunlar benim kuyanım ya. Bunlar benim kuyanım. Ben kırmızı kuyanı okuyorum. Kuyanı. Bismillah.
İşte burada da yani o Allah henüz orada yani o içinde olduğu halin
Rahman. Rahim. Kuyanı okuyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Kuyanı bunda.
yani Allah'ın razı olmadığı bir durumun içerisinde kendilerini görüyorlar.
Ben o senin kuyan. Bu benim kuyan. Ha kuyan.
Ve kendileri başlarına bunu getiriyorlar ve sonra uyandıklarında
Kuyan bir şey soymaz. Kuyanı.
cennet yapraklarını üzerine örtmeye başlıyorlar.
Bismillah.
Artık şeytan onları bir kere ayağını kaydırdı ya, onlar daha bin bir şey Allah'ın razı olmadı.
Rahman.
Daha pisliklerin peşini de taktırması zor değildir şeytanın.
Bismillah. Kuyan bitmiş. Bu benim kuyan, tamam.
Ve o ikisine seslen, yani bir de üstlerine açık kalmasının Allah her şeyi bir hikmetle yapar ve Allah sembolleri çok iyi kullanır.
Tamam, bu benim kuyan. Kuyan düşmüş.
Ayrıca üstleri açık kalması demek o cennet
Orada benim isim var.
de nimetler baki, aç yok, susuzluk yok, çıplak kalmak. Yani hiçbir derdi yok, böyle bir şey kazanayım, bir şey yapayım, bir şey üreteyim. Bu nimetler Allah lütfediyor. Ama bu Allah bu imtihanı eğer ki siz Allah o kadar nimet vermişken siz açık bir şekilde siz şeytana uyarsanız siz o Allah'ın verdiği bütün güzelliklerden mahrum olursunuz. İşte o üstünün açık kalması da artık Allah'ın o verdiği nimetlerin ondan doğrudan alındığı ve Allah'ın sözü yerine geldiği manasındadır. Hani daha şeyi yani zorluk, esas zorluk, esas yani kolay imtihanı bin kat artık neyse çok daha zor duruma düşürüyor ama bu hepimiz için geçerli. Bu sadece bir kişi, bir nefisle alakalı değil. Ve seslendi o ikisi Rabbi, ikinize yasaklamadım bu ağaçları, bu ağaçtan ve demedim şüphesiz şeytan sizin ikinizin apaçık bir düşmanıdır diye söylemedim mi? Size bunu yasaklamadım mı? Bugün ey insanlar Allah sizi hidayete doğruya çağırıyor ve siz ne yapıyorsunuz?
قَالَ رَبَّنَا ظَلَمْنَا أَنْفُسَنَا وَاِنْ لَمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Derdi gel.
Uyan.
Tamam dayı kucağına gel ama sessiz ol, tamam mı? İkisi dedi bak Allah'a nasıl dua ediyorlar. Adem Aleyhisselam ve eşi. Ey Rabbimiz biz kendimize nefsimize zulmettik. Biz de böyle dua edeceğiz, tamam mı?
Duyuyor. Hem de seviyor.
Tamam ona dokunma yerim. Bir saniye kapanacak zaten. Eğer bağışlamazsan bizi ve acımazsan elbette hüsrandayız. Eğer Allah bizi acımazsa, bizi bağışlamazsa ne olur?
No
Hüsranda oluruz, mahvoluruz. Onun için daima
Ne yapıyoruz?
Allah korusun hüsrana boğuluruz. Bunun için ne yapacağız? Biz Allah'ın emretmediği, yani bizi men ettiği şeylerden uzak duracağız. Razı olduğu işleri kovalayacağız, tamam mı? Kitap okuyacağız, Allah Halı'yı dinleyeceğiz, tamam mı? Peygambere uyacağız inşallah. قَالَ اهْبِطُوا بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌ وَمَتَاعٌ اِلَى حِينٍ dedi yine.
Maydu.